Merhabalar hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hanımlar, sizlere yine iki sırada tamamlanan harika bir model çıkardım. Umarım beğenirsiniz. Ben çok beğendim. Gerçekten çok güzel oldu. İki renk kullandım hanımlar. Modelime geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz videomun altındaki abone ol yazısına basarak ücretsiz bir şekilde hepiniz abone olabilirsiniz. Ayrıca bildirim zilini açarsanız paylaşmış olduğum videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz hanımlar. Hemen renklerimin numarasını da vereyim. Altın Başak dokuz yüz yetmiş numara. Bu da Altın Başak dört yüz kırk numara hanımlar. İkisinin uyumuna ben bayılıyorum hanımlar. Gerçekten çok yakışıyor. yirmi bir numara tığ kullanıyorum. Alt tığ battısında üç zincir çekerek yaptım. Hemen göstereyim şu şekilde. Modelimi de şöyle hemen göstereyim hanımlar. Gerçekten harika oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şöyle gösterişli de oldu hanımlar. Gerçekten harika bir model oldu. Ben modelime devam edeceğim. Sizlere yine de ilk baştan göstereceğim hanımlar. Böyle ara mesafesinde iki, dört, beş tane tığ battısı bıraktım. Başlangıç kısmında da böyle üç tane, üç dört tane, kaç tane istiyorsanız o kadar bırakabilirsiniz. İlmeğinizi sabitledikten sonra, yaptıktan sonra hanımlar ilmeğinizi herhangi bir tığ battısından sabitleyebilirsiniz. Ben şimdi iki tane tığ battısı yaptım. üç zincir çektim. Şurayı hemen düzelteyim hanımlar. İlmeğinizi sabitledikten sonra üç zincir çekip hemen sıradaki tığ battısına kapatın. bir, iki, üç zincir, sıradakinden kapattım. bir, iki, üç zincir, sıradakinden kapattım. iki, dört, beş tane tığ battısı bu şekilde atladıktan sonra tığımı üç defa doluyorum. bir, ikinci tığ battısından giriş yapıyorum. Önce bir, sonra iki, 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 bu şekilde bir alt yuva oluşturuyorum hanımlar. Bir zincir çektim, tığımı bir doladım, yapmış olduğum yuvadan girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım, iki doladım.
Yuvadan girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Tığımı üç defa doluyorum. Yuvadan girdim. Önce bir, sonra iki, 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 iki çıktım. bir, iki, üç defa tekrar doluyorum hanımlar. Aynı yuvadan girdim. Bu sefer birazcık daha geniş alıyorum. Önce bir, sonra iki, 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 iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Trabzan tepesinden kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğnesi yaptıktan sonra sekizinciyi buradaki yuvadan tekrar kapatıyorum. Bir zincir çektim, bir doladım, yuvadan girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım, iki doladım, yuvadan girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Tığımı üç defa doluyorum. Yuvadan girdim. Önce bir, sonra iki, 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 iki çıktım. üç trabzan oldu. Tekrar sonuncuyu da üç kez doluyoruz hanımlar. Öyle. Tekrar yuvadan girdim. Bu sefer biraz geniş alıyorum. Önce bir, sonra iki, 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 iki. Bu en son trabzanı hanımlar dört defa çektiğim zaman daha büyük oluyor. İçini doldurduktan sonra hiç hoş durmuyor hanımlar. O yüzden üç defa dolayıp biraz daha geniş alarak çıkıyoruz. üç, dört, beş zincir, trabzan tepesinden kapattım. İçini dolduruyoruz hanımlar. yedi tane sık iğnesiyle. üç, dört, beş, altı, yedi. sekizinciyi hemen yuvadan tekrar kapattım. Buradaki hanımlar hemen altında şurada görüyorsunuz. Hemen şuradan bir tane sık iğnesiyle tekrar buraya geçiş yapıyorum. Burayı bu şekilde sabitliyorum. bir, iki, üç zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. bir, iki, üç zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. bir, iki, üç zincir, sıradakinden kapattım. bir, iki, üç zincir, sıradakinden kapattım. iki, dört, Sıradakinden kapattım. beş oldu hanımlar. Tekrar tığımızı dolayıp buradaki yaptığımız işlem gibi buraya da aynısını yapıyoruz. Hemen üst kısmını da göstereyim sizlere. Burada da tekrar şöyle göstereyim hanımlar. Hemen buradaki yaprağımın hemen tepesinden girerek hemen başladım. İlmeğimi sabitledim. dört zincir çektim. Ee, bir defa doladım. iki defa da çıktım hanımlar. Şimdi ben modelime devam edeceğim. Sizlere buradan göstermiş gibi olacağım. Şimdi gerçi aynı işlemi buradan da devam edebiliriz. bir, iki, üç, dört. Alt kısmına dört zincir çekiyorum. Bir doladım. Buradaki minik yuvadan girdim hanımlar. iki, böyle iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir doladım. Buradaki trabzan içinden giriyorum. iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir doladım. Trabzan içinden giriyorum. iki, iki çıktım. beş zincir çektim. Bir doladım. Buradaki hemen yuvanın içinden girdim. iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir doladım. Yuvanın içinden girdim. iki, iki çıktım. iki, dört, beş oldu. Şimdi altı tane yapacağız. beş zincir, bir doladım. Yuvanın içinden girdim. iki, iki çıktım. Böyle iki tane, pardon hanımlar, altı tane, iki, dört, altı tane yaptıktan sonra buradaki hemen beş zincirimin içine giriyorum. Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir doladım. Buradaki yuvadan girdim. iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir doladım. Yuvanın içinden girdim. iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir doladım. Hemen içinden girdim. iki, iki çıktım hanımlar. üç, dört, beş zincir, bir doladım. Yuvadan girdim. iki, iki çıktım. dört oldu. beş zincir çektim. Bir doladım. Yuvadan girdim. iki, iki çıktım.
beş zincir çektim, yuvadan girdim. iki, iki çıktım. iki, dört, altı, altı tane yaptıktan sonra diğer tarafa geçiş yapıyoruz. Üst kısmımızda aynen bu şekilde devam ediyor hanımlar. Ütülerken de şöyle çekiştirerek ütülerseniz daha güzel olur. Hem ütüye de güzel gidiyor hanımlar. Şöyle hiç zorluk çıkarmıyor gerçekten. Çok kolay. Yapılışı da zevkli hanımlar. Şöyle yaparsanız görünüşü de daha güzel durar. Şöyle şöyle de göstereyim. Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Şöyle göstereyim hemen.